Değerli kardeşlerim, kentsel dönüşüm elzem. İki sebepten elzem. Birincisi, artık refah artıyor. Eski bizim bildiğimiz biriketten yapılmış, rastgele bir gün içerisinde tamamlanan evlerde kimse oturmak istemiyor. Herkes kaloriferli, sıcak suyun aktığı, hoş bir ortamda oturmak istiyorlar. İkincisi de, belki de en önemlisi, biz deprem ülkesiyiz. Böyle bir ülkede bizim evlerimizin çok sağlam ve muhkem yapılması lazım. Son 100 yıl içerisinde Türkiye'deki 6 ve üzerinde şiddette deprem sayısı 60 civarında. Ölen insan sayımız eğer son depremi de kastederek topluca söyleyecek olursak 130 bin kişi civarında. Böyle bir deprem ülkesinde bizim evlerimizi daha muhkem, daha sağlam, daha sağlıklı bir şekilde yapmamız icap ediyor. Böyle durumlarda bizim ecdadımızın söylediği en güzel söz, vuku bulanda hayır vardır. Evet, hayır vardır. Eğer orada 50.01 ile 0.2 ile veyahut da cüzi bir oy farkıyla seçilmiş olsaydık, emin olun bunlar yer yerinden oynatırlardı. Bunlar da yalan bol. Yüzleri de kızarmıyor. Diktatörlük var derlerdi. Oyları çaldılar derlerdi. Ne olacak zaten bırakırlar mı derlerdi. Derlerdi de derlerdi. Şimdi ikinci tura sıra geldi. Bu ikinci turda inşallah bizler büyük bir oy farkıyla da zaten bu seçimleri alacağız. Hepinizin bildiği gibi önümüzde iki tane ittifak var. Birisi Cumhur İttifakı. Sayın Cumhurbaşkanımızın aday olduğu, onun liderliğinde seçimlere doğru gittiğimiz ittifak. Değerli arkadaşlar, şu iki husus çok önemli. Bizim ittifakımız ilkeler üzerine kurulu. Pazarlıklar üzerine kurulu değil. Çıkar ilişkileri üzerine kurulu değil. Bizim ilişkimiz bayrak üzerine, vatanın bölünmez bütünlüğü üzerine ve mukaddes bizim bildiğimiz değerlerimiz üzerine kurulu bir ittifak. Bizde kavga yok, kaos yok. Ne istediğimizi biliyoruz biz. Çok şükür. Bizim için vazgeçilmezimiz bu vatanın bölünmezliği ve terör örgütlerine asla taviz vermemek üzerine kurulu.
Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel hadirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kazasız belasız bir inşaat dönemi, sonra bütün kardeşlerimizin evlerinde huzurla oturmaları dileğiyle Ya Allah, Bismillah deyip başlıyoruz.
Görürsem söylerim ama. Bir fire verdi baba.